Merhabalar, yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Evde bulunan malzemelerle çok pratik yapabileceğimiz bir kahvaltı tabağı hazırlayacağız. Sütümüz var, unumuz var, kaşarımız var, yumurta var ve birazcık maydanoz, maydanozumuz var. Yapmaya başlayalım, İnşallah beğenirsiniz. İlk önce bir adet yumurta kırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunu biraz çırpıyoruz. Ve sütümüzü katıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Sütümüzü iyice karıştırdıktan sonra unumuzu döküyoruz. Bir buçuk su bardağı kadar. Bunu da iyice karıştırıyoruz. Topaklanma kalmayacak bir şekilde. İyice karıştırdıktan sonra kaşarımızı katıyoruz. Maydanozumuzu katıyoruz. Ve bunu güzelce çırpmaya başlıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra tavamıza iki kaşık yemek kaşığı kadar yağ koyuyoruz. Ve iyice sürtüyoruz böyle tavamıza. Çok fazla yağ koymaya gerek yok. Tavamız iyice ısındıktan sonra dökmeye başlıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla sıyıralım iyice. Şöyle yayalım. Kızarmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, altını iyice pişirdikten sonra tekrar çevirdik. Bakın ne kadar hoş bir görünüm var. Sunumunu da birazdan size göstereceğim. Herkese afiyet olsun şimdiden. Evet arkadaşlar, hazır, kesiyoruz.
Çocuklarım ve sizin vazgeçilmeyeceğiniz bir lezzet oldu. İnanın. Her zaman yapabileceğiniz bir şey. Şöyle bakın. Diğer tarafına da bakın lütfen. Efendim afiyet olsun. Lütfen abone olmayı unutmayınız.